Varsek Yemekten herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere H U D yapımını göstereceğim. LoL'de bu video dördüncü çekişim, artık sıkıldım. Bunda da artık bir aksilik olmazsa arayüze gelelim hemen arkadaşlar. Buradan zombi mod hemen hızlıca geçeyim arkadaşlar. Kısa bir video olacak, zamanım yok. Arkadaşımla oyuna gireceğim, ceza vurunu bitireceğim daha. Hemen indir tıklıyorum arkadaşlar, indirecek. on saniye, dokuz saniye, beş, üç, iki, bir. İndirdim arkadaşlar. Aç diyelim. Zombi H U D. Bu işte arkadaşlar Outlast. Buradan bilgisayar D ya da C, siz de hangisini kullanıyorsanız, Riot Games hangisi, hangi, aa söylemedim. Le Rat Solution Game Release Deploy Data Menu H U D. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben zaten içine atmıştım. Ben tekrar silip atayım. Şimdi arkadaşlar oyunun içine girdiğinizde hiçbir şey yapmadan oyuna girdiğinizde bu olacaktır arkadaşlar. Ben girdiğimde şey Camtasia ile girdiğim için siyah ekran alıyor. Video programında girseydim. Bu da video programı da oyun için O B S ile girseydim siyah ekran sorunu olmayacaktı da. Sonra burada açıktı zaten. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.